Başarılı, başarılı. Kolay, eforsuz, zorlanmadım. En ufak bir korku, zorlanma, şüphe vesaire. <laughs> O ne? Vurdum ona ama vallahi vurdum ya. Hayır yanıyor da ya. Merhaba.
Hi, I'm Bobby Bear Hug. Wanna know how much I love you?
İstemiyorum. Vallahi istemiyorum. O merak ettim şimdi ya.
I love you to the moon and back. I'm crazy about you.
Ne?
I'm lost without you. I've been lost a long time. Please, take me with you this time. You won't leave me, will you? Hi, I'm Bobby Bear Hug.
Kanka bunların böyle hikayesi varmış lan.
Wanna know how much I love you?
Şunu bulamadım ya. Şu şey nerede? Kaset. Mavinin kaseti yok. Neyse ileride bir yerde buluruz herhalde ya. İlerle. İlerlemeye devam et. Aha burada. Biliyordum çünkü bulacağımı ya. Hadi bakalım bu kasette izleyelim ya. Evet.
Nap.
Catnap.
Uh, experiment number one one eight eight.
Aa bu vardı lan.
Ah, okay. <clears throat> Hey, uh, Theo. How you doing, bud? Normally I'd have Doctor Sawyer do this, but he's, uh, out, let's say. So you got me until they find his replacement. First off, congrats.
Pekala.
This is officially your fourth year in your new body, and you've made some real progress, pal.
Yeni bedenin dördüncü yılı derken
I was told that when you and the other smiling critters, you know, Dog Day, Picky Piggy, yada yada yada, were added into Playcare, that you weren't really getting along too well with the kids like everybody else was.
bunların hepsi çocuklar mı? Ya da ya da. Ha ya da ya da. Bu gerçekten bir şeymiş.
But look at you now.
Ne bak çocuklar seni o kırmızı dumanı seviyor.
The kids love you. And that red smoke. I mean, that's fantastic, isn't it?
Abi kırmızı duman onun mu? Gerçi doğru, burada o vardı. Çok da korkunçtu.
Voice thingy still broken?
Bunu kurtaramayacak.
Prison is where you belong.
Ait olduğun yer bu hapishane.
We'll let you out here and there to go see the kids in Playcare, but your home is here.
Eviniz burada diyor.
And as for the prototype, his home is in the labs.
Oğlum ben şimdi bununla uğraşamam ha. Bana bundan vermeyin.
This is your life now. Get used to it.
Yalnız buradan geleni vurduk ya. Oğlum benim ne güzel flash'ım vardı lan. Flash'ımı geri verin bana ya. E buradan girek. Giremiyoruz mu? Buradan bir şey de alamıyoruz. Ya vurmak istemiyorum da ya. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Allah bir yerden sesleri geliyor da. Oğlum geri dur. Şş, mermim azalıyor ha. Mermim azalıyor, yapmayın. Wow. Dur. Çıkış diyor buraya. Burada çıkış falan değil. Bak mermim azaldı. Çocuklar durun. Çocuklar durun.
Niye koşuyorsunuz oğlum siz? Bura mıydı çıkış? Kaç lan? Aha buraymış, tamam buldum. Önüme çıkmasın da başka bir şey istemiyorum ya. Nereden gideceğim? E böyle bir çıkış yok. Böyle bir çıkış yok. Böyle bir çıkış yok. Gelmiyorlar da. Wow. Tak. Kaç kaç bak, ateş var, ateş. Ateş var. Yaklaşma evladım. Uzak durun bir benden. Benden bir uzak durun Allah peygamber aşkına. Niye kaydediyor? Neyi kaydediyor? Ne oluyor? Ya küçük tatlılar da bir şey de yapamıyorum şimdi ya. Ne oldu şimdi? Ya üzülüyorum kardeşim. Vallahi yapmayın ya. Şuradan geri gel. Bunun üzerinde mi kalması gerekiyor bu? Gel. Gördün mü? Kardeşim C S oynuyorum ben akşamları. Anla artık şunu. Ateş, ateş, silah. Yani bunların böyle bana saldırdığına bakmıyorum. Harbiden üzülüyorum bunlara ya. Ama böyle de saldırmayın, tamam mı? Ben size yine yardımcı olacağım. Aa, çok iyi lan, geçmiş bu. Boşuna mı geldik şimdi biz buraya? Hop. Geçilmiyormuş, geçilmiyormuş. Bir tane görürsem ateş edeceğim direkt. Mermi de olsun o sırada. Oha. Kardeşim ses kasıyoruz herhalde. Arkadakine vurdum bir tane. Ne oluyor oğlum? Vurdum bir tane ona da. Gelme lan, gelme artık. Ne oldu, oldu mu? Bitti mi burada? Wow. Hop. Vurdum bir tane. Check the corner. Ne yapıyorsun oğlum sen? Kaçıyorum. Ne lan? E açtım. Oradan mı gitmem gerekiyor? Buna nasıl çıkacağım? Buradan çıkmak istemiyorum ama. Zorundaymışım gibi de hissediyorum aynı anda. Gidiyor mu? Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Aa bu öldü mü? Yapmayın ya. Ben o kadar kötü biri olmak da istemiyorum. Ne oldu? Ne yapıyorsun lan sen orada? Bunu atlayacaksın değil mi? Yetişemedim. Yetişemedim, olur böyle şeyler. Hayata atlamama gerek yokmuş ve ikinci olarak da atlayabiliyordum. Sadece emin olmak istedim. Sen öldün mü?
Kusura bakma biraz çaldım ama sana da. Gelmeyin. Ee, ateşim var. Lan dur. Ha, olay burada. Olay burada zaten. Hepiniz için ayrı ayrı ateş attırmayın bana. Aşağı mı yukarı mı? Yukarıda hiçbir şey yokmuş. Geri dön ya. Şimdi buradaki ördeklerle bir işimiz var mı acaba diyecektim. Daha savaşmak istemiyorum çünkü savaşmak benlik değil. Onlar davalarında haklılar. Bu ses ne oğlum? Vallahi içeride garip bir ses var ha. Giriyorum. Girdim. Anahtar istiyor. Ne anahtarı abi ya? Aa, anahtar istemiyor. Açıldı direkt. Ama benim her köşeyi kontrol etmem gerekiyor.
You, you're Poppy's angel. Come to save us.
Evet.
Left to save.
Geldim.
Not here.
Ateş ettim, kusura bakma da. Etmedim, önündeyim.
There, a little pair want nothing more than away at you, bit by little bit.
Evlerim. Yani o.
Fill what feels empty inside themselves. That thing, Catnap.
Catnap.
The prototype is his god, and this is what he does to heretics.
Evet, gemin gördüm. Durumun tanrısının kafede yaptığı budur.
These little toys follow Catnap to avoid that very fate. And in return, they are fed. <clears throat> We try to fight it. The prototype's control.
Prototip nedir ya?
I'm the last of the smiling critters.
Sen de kanıyorsun.
Listen to me.
Nasıl sonuncusun lan? Bir tane daha pembe var.
You need to get out of this place.
Gideceğim zaten.
You, you and Poppy can fix this.
Ben yaşıyorum zaten.
The torment.
Tamam, amacımız o kanka.
Oh no. Oh no! Leave me. Please, just go!
Yapa ka Kapıyı açsana kanka. Kapıyı açar mısın? Kapı kapı. Kanka. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Ne yaptım? Ben ne yaptım? Beni nasıl beklemeyeceksin? Ayağa kalk diyor. Oğlum vallahi benlik bir şey yok ya. Ben sağdan sıyrılıp gidebilirdim. Öne bakayım dedim. Adamla konuşuyordum. Bir de en baştan başlattın yine, en sevdiğim senaryo. Neymiş sonuncusuymuş. Bana ne sonuncusuysa. Allah'a emanet ol kral. Bunlarla bir alakası var mı? Oraya her türlü geri gitmek zorunda mıyız?
No! Leave me. Please, just go!
Kanka nereye koşayım? Koşacak bir yer yok. Vallahi bir yer yok. Tamam bura varmış, bura varmış. Benim hatam, ora nasıl kırıldı lan? Demin kırılmamıştı. Arkamda mı? Arkamda, vallahi arkamda. Bu ilk maviden daha korkunç. İlk maviden daha korkunç. Arkama ateş attım, gelemez artık. Arkama ateş attım, hala geliyor. Beni bir sal. Beni bir sal. Sağdan geldi yaratık. Yanlış tarafa gittim, öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm.
Ulan eskaza yaşıyoruz ya. Cidden eskaza yaşıyoruz ya. Ortadakine girdim, yanlış mıydı bu? Ha, kaçtım. Yapma ya. Ananı. Ben sandım ki benim hatam. Bu sefer yüzde yüz benim hatam. Buraya gelemez. Bu kadar ya. Abi buymuş olay ya. Valla kapıyı geçecektim. Çok ciddiyim ya. İnanılmaz ya.
Dog Day says, fetch!
Evet.
Go, go! As why are you just standing? You can't be here. Dog Day says, fetch!
Sakin ol. Sakin ol. İnan ne yaptığımı çok iyi biliyorum.
You all right?
Merhaba öyle.
No ouchies or lost body parts?
İyiyim öyle. Yani yok ettiler ama başka sıkıntı yok.
<sighs> I'm really glad you're okay.
Kaybolmadı.
I don't want to lose any more friends to this place.
Anymore derken kral.
Hey, did you see the shrine? Catnap made it for the prototype.
Evet.
See, before Catnap turned into Catnap, I guess there was some pretty serious accident.
Tapınak mı?
He almost died, but they say that the prototype saved his life, giving up his own freedom in the process.
Girebiliyor. Prototip hayatını kurtarmış. Prototip ne lan?
In Catnap's eyes, the prototype is a superhero and has saved this place. So Catnap treats him like a god, killing everyone that opposes him, us included, if we're not careful.
Nasıl burayı kurtarmış ya? Aa.
That shrine, did it scare you?
Biz de dahil.
If you thought that was terrifying, just wait until you see the real thing.
Yani ben çok korkmadım aslında. Biraz ölmüş olabilirim yanlışlıkla ama onun sıkıntı yok.
Anyways, we're really close to the end.
Sona yaklaştık. Sona bir şey kalmadı ki.
I sent you a new key. You're going to the counselor's office instead. It's not ideal, but it should have enough juice.
Yeterli suyu olmalı mı? Nasıl bir tane daha anahtarı gönderdin ya?
If you can get that generator going and plug it in, I think we'll be done. And keep your eyes open for Catnap.
Bitecek zaten.
Every shadow and every flickering light is a hiding spot. He always stalks his prey first. He'll take away anything you have to defend yourself. And when you're at your most vulnerable, he'll kill you. Catnap lives for the hunt. Good luck. Talk soon.
Görüşürüz kral. Şunu artık alabilir miyim? Ya şu maskeyi takma artık ya. Ben yanlış mı hatırlıyorum? Buradan şey alıp oraya götürmeyecek miydim şuraya ya? Allah Allah. Kaydetsin ya. İşi ne ya?
Pass me the glue, please.
Ya kanka sen ne yaptın ya? Ne, ben niye yanlış yaptım? Buraya anahtar getirmen ne kadar mantıklı. Sen ver şunu. Ben buraya güç kablosu getirmedim ki. Sen nasıl yaptın bunu? Sen bana nereye verdin şimdi hocam? Consular Office Key. Consular Office Key nerede? Ha, tamam şurası. Şu gördüğümüz arkadaş. Players burası aynen. O zaman e, buraya da bir sonraki videoda gidelim. Bakalım hmm, kaç yer kaldı bir kontrol edelim. Consular kaldı. Playhouse kaldı. İlk gittiğimiz yer zaten evde. üç yer kalmış. Tamam, hallediyoruz. üç yer daha kaldı. En sonunda şuradaki arkadaşın olduğu yere gideceğiz. Şuraya. O zaman şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Poppy Playtime Chapter üç bölümünde görüşmek üzere.